Soru kökünde verilen cümlemiz iki fiilden oluşan sıralı bir cümle. Birinci fiilimiz bir sorundur. Ve bağlacı var ve ikinci fiilimiz bu gerektirir. Bu ifadelerin dengini arayacağım. A'ya baktığımızda is an issue. Evet, bir sorundur şeklinde yorumlanabilir. Ve'nin karşılığı and var. Bu gerektirin karşılığı this requires var. A kalsın diyorum. B'ye baktığımızda is a problem. Tamam. Bir sorundur is a problem şeklinde yorumlanabilir. Fakat devamında bir sıkıntı var. Zaten aşağıda yakın Türkçe yorumlamasını verdim. Videoyu durdurup okumanda, incelemende fayda var. B'yi eledim. C'ye baktığımızda yine bir sıkıntı var. Kalabalık şehirler face demiş. A shortage of green space. Kalabalık şehirler yeşil alan sıkıntısı yaşar. And this issue urges demiş ve bu çevre mühendislerini yaratıcı çözümler bulmaya zorlar falan. C'yi de eledim. D'ye baktığımızda is an issue var, bir sorundur. Fakat burada da bir sıkıntı var. Burada issue'dan sonra gelen sıfat yapısı issue'yu nitelemiş. Nasıl bir sorundur? Çevre mühendislerini işte kalabalık şehirde özgün çözümler bulmaya zorlayan bir sorundur. Olmaz. E'ye baktığımızda is the shortage of green space demiş. Evet, kalabalık şehirlerdeki problem yeşil alan sıkıntısıdır demiş. Ama bana bir sorundur lazım. Dolayısıyla E seçeneği de eliyorum. Şimdi A'ya emin olmak için, yani zaten cevap A, birebir eşleştirmek istiyorum. Kalabalık şehirlerde yeşil alanların azlığının karşılığı a shortage of green space in crowded cities olacak. And this requires, bu gerektirir. Neyi gerektirir? That environmental engineers come up with innovative solutions. Evet, çevre mühendislerinin yenilikçi çözümler sunmasını gerektirir. Doğru cevap A olacaktır. Tercüme sorularında tabii ki sadece fiilden gitmeyeceğiz ya da özneden gitmeyeceğiz. Yan tümceden de gideceğiz. Çünkü her yan tümce bir bağlaç içerir. Ve ben bu bağlacı işletirsem doğru cevaba hızlı bir şekilde ulaşabilirim. Şimdi bunu yaşayacağız. Ne diyor bu arada? Niyetimiz iyi olduğunda dahi. Burada bir bağlaç var. İyi olduğunda, o da when bağlacı. Dahi de even. Even when. Olduğunda dahi. Our intention is good. Niyetimiz iyi olduğunda bile ya da iyi olduğunda dahi. A kalsın diyorum. B'ye bakalım. No matter how good our intention is. Bunun karşılığı niyetimiz ne kadar iyi olursa olsun. Bize when lazım. İyi olduğunda dahi, iyi olduğu zaman dahi. B'yi eledim. C'ye bakalım. Even though our intention is good. Burada da bir sıkıntı var. Niyetimiz iyi olsa da, her ne kadar iyi olsa da bana when lazım.
C de gitti. D'ye bakalım. Even if our intention is good. Bu when'e çok yakın. Even if, even when. Ama even when iyi olduğunda dahi diye yorumlanırken even if niyetimiz iyi olsa bile şeklinde yorumlanır. Even if, sa bile. D de gitti. E'ye baktığımızda even if our intention is good yine burada da var. Dolayısıyla E'yi de gönül rahatlığıyla eliyorum. Doğru cevabımız A olacak. Bak güzel insan. Bir yan tümceye bakarak hemen doğru cevaba ulaşabildik. Ama bağlaçları iyi işleteceksin. Yıldızgören.com'da tüm bağlaçlar basitten zora giden örnek cümlelerde verilmiş durumda. Gidip ziyaret etmende ve çalışmanda fayda var. Hepsi ücretsiz. Devam edelim. Basit bir müdahale. A simple intervention. Bütün bir ekosistemi mahvedebilir. Evet, basit bir müdahale bütün bir ekosistemi mahvedebilir. A simple intervention can destroy an entire ecosystem. Bazen orman tahribatı, erozyon ve sel gibi problemlere yol açarak tahrip ediyormuş. Bu da by resulting in a problem such as deforestation, erosion and flooding şeklinde yorumlanabilir. Burada bazen zarfının karşılığı sometimes, yol açarak ifadesinin karşılığı da by resulting in. By verb ing'nin erek arak ing'si olduğunu unutmayalım. Yani şunu yaparak, bunu yaparak, yol açarak, by resulting in. Doğru cevap A olacaktır. Evet, buradaki anahtar ifademiz geniş bir tropikal orman bölgesidir. Yine fiilden gitmek istedim. Bu eylemin İngilizce karşılığını arayacağım. A'ya baktığımızda cümlemizin ana fiili comes from the Amazon River. Evet, bunun Türkçe karşılığı Amazon nehrinden geliyor. Comes from. Ama bizim fiilimiz geniş bir tropikal orman bölgesidir olmalı. A'yı eliyorum. B'ye bakalım. B'deki cümlenin ana fiili is a large tract of tropical forest. Evet, bunun Türkçe karşılığı geniş bir tropikal orman bölgesidir olabilir. C'ye bakalım. Is named after the Amazon River. Burada da bir sıkıntı var. Adını Amazon nehrinden alıyor şeklinde yorumlanmış cümlenin ana fiili olmaz. D'ye bakalım. Is a vast tract of tropical forest. Bu fiil dizilimi de aynı şekilde geniş bir tropikal orman bölgesidir şeklinde yorumlanabilir. D'de kalsın diyorum. E'ye bakalım. Got its name from the Amazon River. Yine bir sıkıntı var. Adını Amazon nehrinden almıştır şeklinde yorumlanmış. E'yi de eliyorum. Peki doğru cevabımız B mi D mi? Başka bir şeye bakacağım. Burada neredeyse Avustralya kadar büyük bir alanı kaplayan geniş bir tropikal orman bölgesi demiş. Yani tropikal orman bölgesini niteleyen bir sıfat öbek var. Nasıl bir orman bölgesi? Neredeyse Avustralya kadar büyük bir alanı kaplayan. Dolayısıyla ben İngilizce karşılığında bir sıfat öbek, bir adjective phrase arayacağım. Bu da D'de var. Tropical forest Bir orman bölgesidir. Nasıl bir orman bölgesidir? A tropical forest covering an area almost as big as Australia. Neredeyse Avustralya kadar büyük bir alanı kaplayan bir tropikal orman bölgesidir. İngilizce'de sıfat dizilimi hakkında bilgi verdiği isimden sonra gelir. D seçeneğinde de nitekim böyle olmuş. Aslında bu bir adjective clause iken, yani tropical forest which covers an area şeklindeyken indirgenerek, ki biz bunlara İngilizce'de reductions diyoruz, covering an area şeklini almış. Anlam değişiyor mu? Hayır. Yine bir sıfat. Nasıl bir forest? Covering, kaplayan bir forest. Bu gibi dizilimlere dikkat edeceğiz. Ama B'de bunu ana fiil yapmış. And occupies demiş. Ve kaplar demiş. Avustralya kadar büyük bir orman alanını kaplar demiş. Hayır, bizim Türkçe cümlemiz kaplayan olacak. Yani bir sıfat yapısına ihtiyacımız var. Fakat B'de bunu ana fiil olarak vermiş. Dolayısıyla B'yi de gönül rahatlığıyla eliyorum. Doğru cevap D olacaktır. İçerisinden akan Amazon nehrinin karşılığı that flows through it. Bu da bir sıfat yapısı. Adını Amazon nehrinden alan ikinci bir sıfat yapımız var. Named after the Amazon River ki sıfat yapımız başa gelebiliyor. Yani bir cümle verb ile başlayabiliyor. Yine bir sıfat yapısı. Öznemiz de zaten the Amazon Rainforest, Amazon yağmur ormanı olacak. Doğru cevap D. Cümlenin fiilinden gidelim. Tabii ki Türkçe cümlede eylem sonda geliyor. Onları ekolojik değişimin eşsiz tanıkları yapar. Bunun karşılığını arayacağım. A'daki cümleye baktığımda ana fiilimiz are among unique witness to ecological change. Ne demek bu? Ekolojik değişimin eşsiz tanıkları arasındadır. Are among unique witnesses. Ama benim ana fiilim eşsiz tanıkları yapar. A'yı eledim. B'ye bakalım. Make them. Onları yapar. Ne yapar? Unique witnesses. Eşsiz tanıkları ne konuda? To ecological change. Ekolojik değişimin eşsiz tanıkları yapar. Kalsın diyorum. C'ye bakalım. Become unique witness to ecological change. Bu ne demek? Ekolojik değişimin eşsiz tanıkları haline gelirler. Become demiş. Ama bizim fiilimiz yapar olacak. Make them şeklinde bir İngilizce yorumlama arıyorum. C de gitti. D'ye bakalım. Are unique demiş. Eşsizdir ya da benzersizdir. Hayır efendim. Tanıkları yapar olacak. D de gitti. E'ye bakalım. Can witness ecological change. Ne demek bu? Ekolojik değişime tanık olabilirler. Can witness. Tanıklık edebilirler, tanık olabilirler. Bizim fiilimiz eşsiz tanıkları yapar olacak. O da B seçeneğinde var. Şimdi emin olmak için başka ifadelere bakalım. Nerede olursa olsunlar, wherever they are. Hani hocam zaten doğru cevap belli, neden uzatıyorsun deme. Çünkü diğer ifadeleri de sana öğretmek istiyorum. Nerede olursa olsunlar demek wherever they are ya da no matter where they are. Bu ifadelere dikkat edelim. Ever kelimeleri, whatever, wherever. Böceklerin dayanıklılığı ve beslenme eksikliği, bunun karşılığı beetles hardiness and dietary flexibility. Doğru cevap B olacaktır.
Evet, verilen cümlemiz uzun bir cümle ama panik yok çünkü burada çok malzeme var. Daha hızlı çözebiliriz. Burası 3 fiilden oluşan bir dizilim. Birinci cümlemizin fiili hızla yakıta dönüştürebilir. Bağlacımız bu nedenle. İkinci cümlemizin fiili tavsiye edilirler ki bu pasif bir çekimleme, edilgen bir yapı. Üçüncü cümlemizde ancak bağlacıyla bağlanmış ve üçüncü cümlenin fiili de daha yavaş yakılır. Bunların karşılıklarını arayacağım. A'ya baktığımızda can quickly turn into fuel. Evet, hızla yakıta dönüştürebilir. Doğru. Bu nedenle bağlacın karşılığı so olsun. Tavsiye edilirler are recommended. Edilgen bir yapı be verb 3. Ki burada bir are olmuş. Are recommended tavsiye edilirler. Ancak bağlacın karşılığı but. Daha yavaş yakılır fiilinin karşılığı da is burned more slowly. A kalsın diyorum. B'ye baktığımızda evet, hızla yakıta dönüştürebilir ifadesinin karşılığı var. Ancak ve bundan dolayı diyor ve bu nedenle. Ama bizim ilk bağlacımız bu nedenle. Yani B'deki and fazlalık. Şimdi sen tabii ki B'nin Türkçe karşılığını bekliyorsun benden. Yer sıkıntısı olduğu için sözel olarak yakın Türkçe karşılığını vermeye çalışacağım. Ne diyor? Vücudumuz diyor karbonhidratları yakıta dönüştürebilir. Yani hızlı bir şekilde. And thus ve bundan dolayı devamında as it is burned more slowly'den devam etmek zorundayım. Daha yavaş yakıldığından dolayı yağ yavaş egzersizler için ideal bir yakıt olmasına karşın karbonhidratlar yoğun bir egzersizde tavsiye edilirler. Ama bizim soru kökümüzde böyle bir yorumlama yok. B gitti. C'ye bakalım. As our body can quickly turn them into fuel diyor. Vücudumuz karbonhidratları yakıta hızlı bir şekilde dönüştürdüğü için. Burada as'in karşılığı soru kökünde yok. Hızla yakıta dönüştürebilir şeklinde bir ana fiil lazım. C'nin karşılığını vereceğim. Karbonhidratlar vücudumuzun onları yakıta daha hızlı dönüştürdüğü için yoğun egzersizlerde tavsiye edilirler. However, ancak ideal bir yakıt olan, yani yavaş bir egzersiz için ideal bir yakıt olan yağ daha yavaş yakılır. C de gitti. D'ye bakalım. D'de diyor ki our body burns fat more slowly. Vücudumuz yağı daha yavaş yakar demiş. Ama bizim ana fiilimiz hızla yakıta dönüştürebilir olacak. Artı D'de başka sıkıntılar var. D'nin karşılığını vereceğim. Vücudumuz yağı daha yavaş yakar ki bu da onu yavaş egzersizler için ideal bir yakıt haline getirir. But ancak karbonhidratlar hızlı bir şekilde yakıta dönüştürülür. Therefore bundan dolayı bu karbonhidratlar yoğun egzersizde tavsiye edilirler. Ama bizim soru kökümüz bu yorumlamadan çok uzak. D de gitti. E'ye bakalım.
Carbohydrates are quickly turned into fuel by our body demiş. Karbonhidratlar vücudumuz tarafından hızlı bir şekilde yakıta dönüştürülebilir. Ya da dönüştürülür. Bizim soru kökümüzde hızla yakıta dönüştürebilir olması lazım. E'nin yakın Türkçe karşılığını vereceğim. Recommended in an intense workout. Ki burada verb ile başlamış. Bu bir sıfat yapısı. Karbonhidratları niteliyor. Nasıl karbonhidratlar? Yoğun bir egzersizde tavsiye edilen karbonhidratlar vücudumuz tarafından hızlı bir şekilde yakıta dönüştürülür. But ancak fat is burned more slowly. Yağ daha yavaş yakılır. And this makes it an ideal fuel for slow exercise. Ve bu da onu, yani yağı, yavaş egzersiz için ideal bir yakıt haline getirir. Ama bizim soru kökümüz bundan çok uzak. Doğru cevap A olacaktır. Yoğun bir egzersizde ifadesinin karşılığı in an intense workout olacak. Ki bu da onu yavaş egzersizler için ideal bir yakıt haline getir ifadesinin karşılığı da making it an ideal fuel for slow exercise olacak. Doğru cevabımız A olacaktır.